Böyle güzel de çekiyor. Hem aydınlatma hem TV olarak böyle bunu kullanıyorum. Bunu eğer nasıl yaptığımı merak ediyorsanız yorumlardan yazın. Aynen yapılışını tekrar size gösteririm. Şimdi ışığı takılı değil. Işığını da takmadım yani gündüz olduğu için. Şimdi anten olarak buna şöyle tekrar göstereyim. Antenin yanına gideyim. Böyle TV anteni olarak araç anteni olarak geçiyor. Araç anteniyle yaptım. Şimdi yedik içtik kaldı burada. <laughs> Üzümümüz bu halde. Tokat üzümü sarmalık. Şöyle üzüm de verdi. Hem dolma hem üzüm olarak veriyor. Şimdi arkadaşlar, burası elektrik yok burada. Hırsızlık olayı oldu birkaç defa.